Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın üçüncü yani son takım oyunu oynanacak. Bu dokunulmazlığı hangi takım kazanacak ve kaybeden takımdan kimler aday olacak? Ve ayrıca fragmanda gördüğümüz olaydan dolayı Çağatay diskalifiye mi oluyor yoksa devam mı edecek? Peki ya Çağatay'a ne ceza verilecek? Hepsi ve daha fazlasını bu videoda sizlerle paylaşmaya geldim. Başlamadan önce destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazanan taraf oldu. Ve haftanın eleme adayları Hakan ve Muratcan mavi takımdan oldular. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar tekrardan düello şeklinde yarışacaklar. Ve bütün masalarda hamsi tava yapılacak. En iyi hamsi tavayı yapan ve en çok puanı alan takım bu akşamın kazanan tarafı olacaktır. Kazanan takıma gelmeden önce fragmanda bazı olayların yaşandığını, hem balkonda ses yapan yarışmacılara tepki veren yarışmacılar olduğunu ve ayrıca Çağatay'ın arkadaşlarıyla konuşurken Mehmet Şef'in ona sinirlendiğini ve fragmanda bize gösterilen Çağatay'ın Mehmet Şef'in üstüne yürüdüğünü görüyoruz ki açıkçası ben Çağatay'ın kesinlikle Mehmet Şef'in üstüne yürüdüğünü düşünmüyorum. Çünkü ilk söylediğinde Mehmet Şef Çağatay önlüğünü bırakarak dışarı çıkmaya çalışıyor. Devamındaysa ben yarışmacılardan birinin Çağatay'a bir laf attığını ve Çağatay'ın yarışmacının üstüne yürüdüğünü ve kesinlikle Mehmet Şef'in üstüne yürümediğini düşünüyorum. Mehmet Şef'in üstüne yürüse zaten diskalifiye olur. Fakat diskalifiye gibi bir sorunun da yaşanacağını düşünmüyorum. Bence Çağatay sadece bir ceza alacaktır. Bu da büyük ihtimalle ödül oyunlarıyla ilgili bir şey olabilir. Ve çok fazla uzatmadan bu akşam kazanacak olan takıma geldiğimizde ise yüzde yüz olarak bu akşam tekrardan kırmızı takım kazanarak haftayı iki bir galibiyetle bitirecektir ve haftanın son eleme adayları da mavi takımdan çıkacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır? Kimler aday olur ve sizce Çağatay diskalifiye mi olacak yoksa haksız mı? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, iyi günler.